Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle her zamanki gibi araba kırma moduna girdik. Şimdi arabamızı seçeceğiz. Evet, Toyota aldım ben. İlerledim. Şimdi buna girmeyelim. Evet, buna biraz oynayalım. Sonra kapışmaya girelim. Şimdi arkadaşlar arabamızı alalım. Böyle bir araba geldi bana. Anlamadım ama alalım bir bakalım. Toyota galiba bu. Allah, ooo, adamın arabasına bakın arkadaşlar. Özüyordu. <laughs> Tabii çarpamıyor bana. Biz birlik olduğumuz için, bir olduğumuz için bire gelelim. Anam, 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 anam. Allah, drift çektim arkadaşlar. Sizin için bir drift de çok güzel oldu bu drift. Arkadaş bir tane arkadaş vardı. Ben başkalarına bineyim. Allah. Aha, adam. Lamborghini ile buna giriyor, ben de gireyim. Lamborghini ile çalıştır. Kapıyı aç. Allah, benim araba gitti ya. Arkadaşlar. Çalıştır arabalar. Arabalar gitmiyor. Ne gitmiyor? Ne tam başı. Ah, çok geç alalım. Gitti. Arabalar gitti, biz de gidelim. Kes beni de. Aa, adam yanmış. Ben de yanımdır. Aa, bacım yandı. Aa, yandı. Aa, ulan. Aa, lan Allah. Oo. Fena yandım. Hadi. Gelelim hemen arabamızı yeni seçelim. Ya da başka şunu bir seçelim. Fiat. Şu araba. Çok güzel lan. Biraz güzel ama ha. Güzel bir oyun arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle Allah. Allah Allah, durmuyor araba. Heh, durdu. Buraya basalım. Ben üstünde kalayım. Dur bunun üstünde. Ben öleceğim gibi. Ya ama ya. Arabam. Arabam gitti araba. Arabayı hiç uçamadı.
Toyota'yla yine başlayalım. Bu son. Arkadaşlar beni eklemek istiyorsanız hemen adımı göstereyim. Adım şöyle. Harun7272A ekleyebilirsiniz. Arabamla basalım. Girelim hemen. Allah araba gitti. Ben burada kaldım. Bir daha oynayacağız. Arkadaşlar bu arabayı alacağım diye can atıyorum. Şu arabayı mı alsam ya? Arkadaşlar sizin için bekleyin. Dondu galiba ya. Arkadaşlar sizin için bu arabayı almak için can atacağım. Hemen sizi oyalamadan hemen başlayalım. Allah dur şunu çekeyim. Lan dur gaza basalım ha. Niye şey olmuyor lan dur. Ay. Evet arkadaşlar sizin için arabayı aldım. Şimdi bir kez deneyelim bakalım güçlü mü? Sonra hemen girelim. Uf fena kaydırıyorum ha bu da. Hangisine girsem acaba? Şu buna girdik. Buna mı girsem yok da Allah çıktı. Yanlışlıkla arabadan çıktım. O zaman buna girelim. Bana aynen bakalım. Allah Allah gidiyorlar. Şöyle basalım. Araba gidiyor. Yoksa ben de artık. Ay korktum bir anda. Ay sandım. Aa, araba takıldı. Aa, araba gitmiyor. Araba git. Ben bozuldu galiba. Hemen arkadaşlar oyunumuza girelim. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar girdim ve ay yanlış arabamı seçtim. Eyvah. Harry mi? Allah Harry Bobby'yi ekleyeyim dur. Ama gerçek olmasa da bir ekleyelim bakalım. İsteği kabul edecek mi? Tabii gerçek değil de bakalım. Ya yanlış arabayı seçtim arkadaşlar. Heyecandan yanlış arabayı seçtim. Eyvah. Araba gitti. Araba gitmiyor. Ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Allah! Ya ama ya ben arabamı seçemem. Allah! En güçlüsüne tırmık veriyorlar. Tırmık mı neydi ya? İşte veriyorlar. Gel lan buraya.
Yandık abi. Yandık. Şu an bir koyayım. Allah tırmık. Aa, tırmığı kırıldı, adamsın. Lan arkadaşım bana vuruyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Onu patlatacağım. Lan ben burada sıkıştım. Herkes vuruyor. Arkadaşına vuruyor. Ya. Alın lan. Abi beni ezecek. Ben hemen basayım kaçayım arkadaşlar. Yoksa beni ezecek. Allah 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 Allah. Allah. Adam arkamdan vurdu. Araba git. Araba yaşayacağım. Araba gitmiyorsa yaşayacağım. Bir koysa Allah motor motor. Ay! Kaybettim zaten. Arabadan çıkamıyorum. Abi arabadan çıkamıyorum. Maç mı bitti? Ya ben bir yere dokundu. Çıkmıyor. Arkadaşlar arabadan çıkmıyor. Ve bir yere dokundum. Çık abi buradan. Eğlendik. Hayır. Ya yapma. Ben de eğlendim. Arkadaşlar. Ne oldu anlamadım. Ama bu videonun sonuna gelmiş. Tamam lan geç. Gitmiyor ya. Benim önümde kaldı. Arkadaşlar hemen gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bir şey bozdu kaldı ya. Bakalım izleyelim. Biraz buradan biraz. Arkadaşım ya. Zor durumda. Tek başına kaldı abi. Arkadaşım yenecek. Lan yine geldi bu ya. Allah. Belanızı vermesin. Ay yendiler. Arkadaşlar mavi takım yendi. <laughs> Bir de dans ediyorlar. Bir de o önüme şey çıkmasın ya. Hiç sevmedim ha. Yerleri nerede? Ben burada kaldım. Eyvah. Ha, tamam. Bir anda korktum arkadaşlar. Buna gidelim. Hadi lan buna gidelim ya. Tamam ona gidelim. Hepsi seçti onu. Yok.
Eyvah. Korktum birden. Ne oluyor lan dedim. Lan arabamızı seçelim. Arkadaşlar buna bildim. Bu alınmıyordu. Token mi falan istiyor. Arkadaşlar adamın anneme gitti. Annem konuştu. Allah. Arabayı seçeyim. Hemen seçmeliyim. Dur. Allah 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 Allah. Saldırı. Don kapıya. Ölmek var, geri dönmek yok arkadaşlar. Basıyorum arabamla. Uf, adamın arabası süper oldu arkadaşlar. Süper bir çarpışma yaptım var ya. Adamı takip ediyorum. Kovalıyorum. Kovalıyorum. Lan oyun dondu sanki. Gel lan buraya. Aa! Kırpayı kaçırdım. Adam buraya burada var ya. Arabam gitti. Ne oluyor ya? Niye bakıyorsunuz lan? Benim takımdan alın lan, ben çok güçlüyüm. <laughs> Tabii güçlü olabilirsin. Adamın arabası gitti. Bak. <laughs> Adamın önüne geçtim arkadaşlar, adam alamadı ya. Ama aldı. Yok alamamış. Ben alayım hemen. Arabam gitmiyor. Lan lan arabamı hemen binmeliyim. Benim arabam. Heh. Korktum birden, ne oluyor lan dedim. Aa, yok artık. Bas abi bas. Hepsi şeyi almaya çalışıyorlar. Ama alamazlar. Niye burada? Kral Harun var. Bas abi. Bas. Ya! Kapıyı kaçırdım arkadaşlar. Araba dönmüyor. Dönsene. Araba. Araba. Araba dön araba. Araba dönmüyor. Maalesef araba dönmüyor. Dön lan. Evet, siz istediniz hadi. Hadi. Lan yine Allah aldım. Allah araba Allah. Arkadaşlar ya. Aldım ama ters döndüm ya. Şanssızlık. İşte böyle şanssızlık oluyor arkadaşlar. Çok pis yere düştüm.
İnşallah bunda bir şey olmaz. Yok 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 yok. Yok, bunu yapamam ben. Yapamam. Ama tabii bir deneyelim bakalım. Niye insanlar saldırmıyor? Şunu al, ben insanlar saldırayım. Neyse yapamayacağım ben. Saldırmıyorum. Selamun aleyküm. Oo, araba kazandı. Yes be. Yes. Kazanan. Düt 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 düt. Gel lan buraya. Totem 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 yap, totem yap. Lan <laughs> etrafında dönüyorum adamın. Aa, adam tırmaktan geldi. Adam tırmaktan geldi. Allah aşkına. Allah aşkına ben kaçayım. Aha, yandınız. Selamun aleyküm. Dur, adamın yanına gitmeliyim. Uy, adamın arabası paramparça oldu. Arkadaşlar. Adam ama diğer adamın niye olmadı? Şimdi de bana oldu. Bravo. Ha, bunu alacağım, dur. Gelsin zamanı. 16. Oo, güzel. Arabalar kazanıyor mu yavaş yavaş? Güzel arkadaşlar, arabalar fena. Arkadaşlar gözümün önünde ne var acaba? Kalkan var. Hadi. Saldırın lan hadi. Saldırın lan. Bizde. Of, adamın arabası gitti. Fenaydı. Adam ağlıyor. Vur lan hadi. Vuramadın değil mi? Ben de arkadan getiriyorum. Allah. Niye iş yapamadım? Hayır, arabam kırılmamalı. Hayır lan, bırak beni. Lan arabamı çizdi. Aa! Önüme çıktı. Adamla savaş çıktı burada. Arkadaşlar bildiğiniz gibi. Fenalar ya. Başka. Sen bana mı sataştın? Sen kime sataştın lan? Uf arkadaşlar, efsaneydim. Like ve abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Maçı bitirmiyorum. Ne oldu lan? Bana verdi adı. Çok seviyorum arkadaşlar. Buradan kuzenim Dilara'ya, Muaz'a selamlar.
Evet, selamun aleyküm. Burada Azrail var lan. Selamun aleyküm, adım Azrail. Kapında durarım Harry Poppy. Harry Poppy'nin kanalına da abone olabilirsiniz. Onu da ben seviyorum, izliyorum. Güzel videolar çekiyor. Ama kanal tabii. Şimdi onunla tartışmak istemem de. O da güzel bir video çekiyor artık. Roblox çekmiyor diye güzel olmuyor. İzlemiyorum videolarını. Roblox video çekmediği için. Batımın karası. Aa, yaptığımın karası. La, düştüm yollara. Arkadaşlar o sesi duyuyorsanız başka yerden geliyordur. Burada araba gitmiyor. Abi araba gitmiyor. Ya 4 saniye kaldı. Allah. Driftimizi de çekelim. Kim kazandı? Ya. Sandım ben kazandım var ya. Arkadaşlar adam kazanmış. Güzeldi. Güzel oynadık ya bence. Bence de. Bakalım bizim adımız çıkıyor. <gasps> Oh, ya sandım. Ama ikinci olduk. Güzel arkadaşlar. İkinci olmak da güzel. Bayağı bir güzel. Ya tanka girmek. Allah aşkına tanka girmek. Şuna girek. Şuna şuna. Şuna girek. Şuna. İnşallah tank savaşına girmeyiz. Yes. İnşallah ben olmam. İnşallah ben tankçı olmam. İnşallah. Yes, Batuhan oldu. Batuhan kim lan? Ha. Bu arabayı alabiliriz. Ya bu da güzel. Bu arabayı alamadık arkadaşlar. VIP'ler içinmiş ya. Ben sandım. Bizim için. Kardeşler için. Heh. Adama bak. Tanka bak. Ya ana. Hadi lan. Artemis diye bir oyuncu var. Seçme değerli arabasını. Seç ya. Al seçti. Maç başladı. En sevmediğim bölüm.
Ya. Saldırı. Allah Allah Allah. Uf, adam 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 çekil. Adamsın aman adamsın lan tank. Abi şey özel güç geldi mi? Tekerleklerine vurun. Abi tekerleklerini. Bomba attı az kafama gelir. Sen kime sataşıyorsun lan? Tanklı. Tekerleğine davranma. Bakalım sen kimsin? Arkadaşlar salı günü belki cumartesi pazar günü her zaman belki video çekebiliriz. Haberiniz olsun. Tek cumartesi pazar o yüzden. Basıyorum arabayla. Bugatti Chiron. Bugatti Chiron da yok. <laughs> Robux'ta veremem ki. <laughs> Aha ezdi beni. Ezdin abi. Ezdi. Vurun lan şuna. Tekme tokat alacağım ha. O beni serbest bıraksın. Baksana. Baksana. Ez lan beni hadi. Adam sen ez lan. Ez lan beni. Ez lan. Ez lan beni. Uy. Patlattı. Ezmeden patlattı arkadaşlar. Alalım arabamızı. 19 money almamız gerekiyor. Selamun aleyküm. Tekerlek gitmiyor ya. Adamın tankı fena bir iş ya. Gel lan buraya. Aha, arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar tekerleğine vurun, tekerleğine vurun. İçin ön tapına vurun. Eyvah bana sıkıyordu. Şu tekerlek, abi şu tekerlek bozulmuş ya. Şunu çıkart ya. Şunu çıkart ya. Aa çıkarttım. Abi şunu da çıkart ya. Şunu da. Şunu da dedim. Oğlum ne vuruyorsun lan? Tank gidiyor. Tank gidiyor. Selam. Arkadaşlar hemen arkadaşlar agalar hemen agalar. Kralsınız hadi hadi. Hadi ölüyor. Hadi bir koysanız ölüyor. Hadi. Ya tam vuramadım ya tekerleğine. Uş, ay. O ne? Bana ya. Ama ya. Hemen araba değiştirmem lazım. Hemen hemen hemen. Bas gaza bas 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 bas. Yok ya. Kaybettik ya. Değer yiyeceğiz. Bir canlı kalmıştı ya.
Arkadaşlar gördüğünüz bir canlıydı ya. Ama işte yapamadık. Maalesef. Oo, benim adım yazıyor güzel. Birinciyim, mavi takımda birinciyim. Yes. Yes, evet. Niye C renk seçmediniz? Sen seçtik. Hemen başlayalım. En sevdiğim bölüm. Fena bir kapışmaydı. Adamın arabası gitti. Benim araba gitti. Allah. Arabamı yanladım. Burada ne var ya? Gol mu? Hayır, hayır. Aa, bunu bilmiyordum. Bu neydi ya? Abi bilmiyorum ben ya. Öf ya. Üf, yandık. Yandık. Evet, geldim. Allah, adamın arabası gitti. O adama telif attım. Yanladım var ya adam. Arabamı laf sokamadım. Sen kime taş atıyorsun lan? Kafamın üzerinden geçer artık. Abi şey. Hayır gitme. Ben vuracağım. Gel lan buraya. Allah. Lan arabam gitti. Adamın arabası gitti. Benim araba gitti. Ay ben niye bastım?
Arkadaşlar yanlış bir şey yaptım. İstanbul'da çok sıcak ya. Yanıyor. Hey Gaspro, hadi ya. Hadi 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 hadi. Bir koydum. Allah, adamın içinden geçtim. Yok artık. O kimdi lan öyle vurdu? Ben ona göstereceğim o gücü. Kimse adını söylesin. Vuracağım kafasına. Drift yapıyorum lan ikide bir. Hadi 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 hadi. Hadi araba. Uuu, araba kazandı. İşte bu ya. İşte bu ya. Arkadaşlar bu bittikten sonra bu oyun videoyu kapatmam gerekiyor. O yüzden çok çektik. 25 dakika oldu. Yarım saat oldu. O yüzden yarım saattir video çek. Bunun devamı gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Eğlenceli bir videoydu. Güzel kapıştık. Söylemiştim. Yorumlara adımı yazacağım. Ve beni ekleyebilirsiniz. Robux harcamamı istiyorsanız 5000 like istiyorum arkadaşlar. 5000 like. Aa, adam da patlattı. Bak o sizin için patlattım. 5000 like için patlattım. Ve o 5000 like atarsanız Robux alıyorum sizin için. Ve hadi driftimizi çektik. Şimdi basıyorum. Basıyorum gücü. Bam! Adamı koydum. Güncellenmiş ya. Baksana üstünde şey yaralanma gücüm şey ölme gücüm mü falan yazıyor sanki. Yazıyor derken yazmıyor da tırmıklı geldi. Uf, araba dayanıklı çıktı ama basmıyor araba. Tırmıklı beni desteğiydi. Ez beni. Güzel bir araba almışız. Arkadaşlar maç bittikten sonra kapatıyorum videoyu dedim zaten. Aha roket var, roket atar var. Roket atarım, roketi atarım. Neredesiniz?
Ya kıl payı kaçırdım ya. Uş. Arkadaş bak arkadaş, sakin ol. Sakin ol aga. Sakin ol. 20 şey topladık. Hadi hadi vur. Aa vur, aa vur ama oy arkadaşlar. Bu neydi be? Basalım arabamızı. Sonuna Allah. Adam çarptı ama şey arabasını değiştirdi. Vuruyorum. Vurdum. Allah vuramadım. Vurdum. Adamın arabası gitti. Abi sakın buna vurmayın, ben vuracağım, bu benim ya. Söyleyeyim. Atarım lan ikinizi. Lan ben gidiyordum az daha. İçin. Allah adam mahvettin beni. Adamsınız ama adamsınız. Değil mi? Hadi ışın vurdum arabana. Vurdum arabanıza. Vurdum arabanıza. Ana kuzenim de vardı değil mi? Arkadaşlar oyunda kuzenim de vardı. Ona buradan selamlar yolluyorum. Abone ya. Bunu izleyin lan. Tamam. Güzel. Aa kuzenim kazandı be. Arkadaş. Çınar Baba. Acaba benim adım yazacak mı? Yazmadı. Şanssızlık, üçüncü olduk ama güzeldi. Güzel oynadık arkadaşlar. Videomuzu bitiriyorum. Görüşürüz.